Sorusu olan var mı? Ee, ona göre devam edelim. Ben orada bir el görüyorum ama e, şurada da var. O zaman mikrofon önce kime ulaşırsa e, öyle devam edelim. Benim de zaten daha sorum var ama sizlerinkine bir öncelik verelim.
Siz buyurun isterseniz.
Bu vurguyu nasıl yapmamız lazım? Yani oradaki eksikliği, çünkü müşteri her zaman haklıdır ama müşteri e, haklı olduğu zaman mı haklıdır? Yoksa her zaman mı haklıdır? Veya buradaki bizim bu e, bizim evet evet.
Çok felsefi bir yerden e, yaklaştığınız mevzuya.
Çünkü evet.
<laughs>
Herkes haklı.
Valla şimdi bu işte en kolay söylenecek konu müşteri her zaman haklıdır. E, fakat son noktaya gelindiği noktada müşteri haklı mıdır, haksız mıdır bunu tartışmaktan önce e, biraz önce de ifade ettiğim gibi siz müşteriyi şirketin felsefesi haline getirdiğinizde, müşteriyi şirketin odağına koyup bütün sistemlerinizi müşteriyi dinleyerek, anlayarak, yorumlayarak yaptığınızda zaten sizin karşınıza gelen müşteri hala hak savunuyorsa o zaman haksız duruma düşecektir. O yüzden e, burada özellikle sizin sektörünüz, Türkiye'nin çok geleneksel sektörlerinden biri. E, bir başka markaya danışmanlık geçmişim yoğun olduğu için sektörünüzü çok iyi biliyorum. E, çok geleneksel alışkanlıkları, müşterinin zafiyetleri olan bir sektördesiniz. Düğündür, kına gecesidir, sünnettir, evliliktir vesaire. E, o yüzden de bu noktalarda kişiler zaten hep şımartılmak isterler. Ve sizin konunuz aynı zamanda bir de yatırım aracı olarak görüldüğü için inanılmaz hassasiyet, duygusal dengeleri olan bir ürün halindesiniz. Yani siz yurt dışındaki herhangi bir e, kuyum markası gibi değil, Türkiye'de insanların duygularına direkt dokunan çok önemli bir e, alandasınız. Böyle bir noktada baktığınızda müşteri her zaman haklıdır. <laughs> Müşteri her zaman haklıdır. E, bunun üstesinden nasıl gelinir? Dediğim gibi müşteri odaklı olmak, müşteriye sadece satış danışmanlarının değil, firmanın tepesindeki kişilerin değil, santraldakinden tutun da ürünü tasarımını yapandan üretene kadar ki bütün süreçlerde müşteri bilincini yaydığınız zaman işte o zaman iş kolaylaşıyor. O kadar şahane bir ifadede bulundum ki evet, kişilerin imajı, itibarı, çalışanların itibarı da direkt kurumun itibarını etkiliyor. İşte e, sadece satış danışmanlarını ya da müşteriyle birebir muhatap olanları e, bu işten sorumlu belleyip de arka planda kalanlar ya bana ne kardeşim ne yaparlarsa yapsın onlar onun problemi dedikleri noktada e, müşteri haklı duruma geçiyor. Ama bunu en baştan bütün yapılar sahiplendiğinde siz zaten haklısınız demek oluyor.
Sizin hemen arkanızda, evet, mikrofon size ulaştı galiba.
Bu davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Duyabiliyor muyuz acaba? Galiba duyamıyoruz.
Konuşmamda birazcık bu problem vardı.